فَخَانَتَاهُمَا فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. O iki kadın ikisi de efendilerine hıyanet ettiler. O kadınlardan bir tanesi Hazreti Lut'un hanımı, diğeri de Hazreti Nuh'un hanımıydı. Hazreti Lut'un hanımı Hazreti Lut'a gelen kimselere haber veriyordum. Seyyidina Hazreti Lut'un sırrını faş ediyordum. Eve yine konuk olarak birkaç tane güzel, görkemli delikanlı geldi diyor. Sokaklarda geziyor dili kuruyası kadın. Kocası Yüce Nebi'nin aleyhinde fırıldaklar çeviriyordum. Hıyanet etti derken, hıyanet damgasını yüzüne vururken, kıyamete kadar bundan hissesi çok olacakların hissesini de anlatmış oluyor. Diğerine gelince o da Hazreti Nuh'un hanımıydı. Hazreti Nuh'un vecd ve istigraklarını, gece Rabbi ile münasebetinde kendinden geçmesini, ayat-ı beyinatı tilavet ederken yerden yüzülmesini, aşk ve heyecanla deli ve mecnun gibi görünmesini, halk arasında geziyor bu mecnundur diyordu, gecedeki hali budur. Ailesini unutur bu diyordu Rabbisine ibadete koyulduğu zaman. Yemeği içmeyi uyuttu, unuttuğu çok olur bunun diyordum. Ve halk arasında gezip Seyyidina Hazreti Nuh'un Rabbi ile münasebetindeki bir derinliği ifade eden durum ve keyfiyeti, delilik, mecnunluk diye halk arasında faş ediyordum. Ve bu haine iki kadının durumunu Kur'an-ı Mucizül Beyan ele alırken فَخَانَتَاهُمَا فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. Hıyanet yaptılar, İş çeviriyoruz zannettiler, başkasının aleyhinde bulunuyoruz zannettiler. Bilemediler ki bütün dolaplara, düzenlere Allah nigehbandır. Bilemediler ki bütün entrikaları Allah bilir. Bilemediler ki mümin aleyhinde çevrilen hıyanetler Allah ters yüz eder de onların başına geçirir. Bilemediler ki innehum yekidûne keyda ve ekidu keyda femehhilil kafirîne emhilhum ruveydam. Onlar tuzaklar ve komplolar ayarlıyorlar. Siyasi oyun ve politikalarla Müslümanları yüzüstü yere düşürmek istiyorlar. Kırılası kalemleriyle Müslümanların haysiyet ve izzetiyle oynuyorlar. Ve bununla başkalarını yıkıp kendileri oraya çıkmak istiyorlar. Müslümanın haysiyetiyle oynarken bilemiyorlar ki Allah buna nigehban. Bilemiyorlar ki işlerindeki hıyaneti Allah biliyor. Ve bilemiyorlar ki Allah Celle Celaluhu bütün dolapları ters yüz edip onların başlarına çevirecek. Bekliyoruz.
Kur'an'ın bu mevzuda bize bekleme tavsiyesi karşısında bekliyoruz. Camileri doldurmada beraber saflarda yerlerini aldıkları halde, siyasi A grubunda yerini aldığından ötürü B grubundakine hücum edenin, haysiyet, izzet ve namusunun payimal olacağı günü bekliyoruz. Söylediği sözlerle kendisinin dilinden asılacağı günü bekliyoruz. Allah bekleyin diyor. İnnehum yekidûne keyden ve ekidu keyden.